Parti istiyorum Hakan. Maksimum seviyede. Sanatını konuştur. Unutulmaz bir gece olsun. Modunu da ayarla. Tamamen farklı bir frekansa geçmek istiyorum Hakan.
I've been waiting on this moment to arrive. Like the touch, people see the hunger in my eyes. Truth is no one what you really came to say.
Nasıl kankacığım? Tolga Tuna'ya yakışır bir parti olmuş mu?
Olmuş. Olmuş kardeşim. Eline koluna sağlık. Bomba gibi parti. Ben bu gece bildiğim bütün dans figürlerini uygulayacağım şurada.
O zaman ben robot dansıma başlıyorum.
Bir dakika dur. Eyvah. Eyvah. Hadi gel.
Every second is a heartbeat to defend. You take your choice and you battle till the bitter end. The world is listening to all we've got to say.
İşte bu. Yes! Yes! Evet, kestik. Paydos! Alkış!
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eline sağlık. Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
Sen de.
Semicim, Semicim.
Ay çok güzeldi.
Ya.
Hı. Yalnız Kadir aradı. Biraz gecikecekmiş, trafik varmış.
Ha, iyi olsun, bekleriz.
Ya benim kaprissiz oyuncum ve starım benim.
Asya, aslında benim de uçağa yetişmem lazım. Küçük bir konser ayarlamıştık Almanya'da. Ama seni bırakabilirim.
Ben Kadir'i bekleyeyim, ayıp olmasın. Sen git istersen.
Aslında e, olur yani şey zaten yarın set de var. Tamam, ben hemen üstümü değiştirip geliyorum o zaman.
Tamam, hadi o zaman. Ben koridorda bekliyorum.
Tamam, geliyorum hemen.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Asya, aslında benim sana söylemek istediğim birkaç şey var.
Şimdi mi? Ee, zaten birlikteydik bütün gün.
Şimdi söylemek istedim.
Her şey için sağ ol, beni unutmadın. Eski arkadaşına yardıma geldin. Bir koca gününü harcadın benim için. Seni yine o lisedeki Asya gibi görmek o kadar iyi geldi ki bana.
Yani ben rica ederim. Zaten hala aynı Asya'yım aslında. Yani en azından öyle kalabilmek için mücadele ediyorum.
Eğer başarırsam, yani ileride ünlü bir rapçi olursam bugünü hiç unutmayacağım. Ve benden yardım isteyen herkese bugün senin yaptığın gibi davranacağım.
Ne güzel. İyilik böyle böyle yayılsın işte.
Bir de başka konu var. Asıl konu.
Asıl konu ne? O, o hangisiydi?
Lisedeki olayımız. Senin benden hoşlanma olayın.
Tolga. Tolga'm canım bak burada bu kadar kız var. Kamera ellerinde bir fotoğraf koyacağım, bir şey koyacağım.
Ya boş ver hediye hadi. Bir şey olmaz hadi. Oyna hadi dans et sen de dans et. Hadi.
Kızlar bak. Kızları fotoğraf koyacak, Asya görecek.
Ya Semih, o konuya hiç girmesek.
Yok, girelim. Senin benden hoşlandığını biliyordum. Ben de senden hoşlanıyordum ama adım atamıyordum. Çünkü kendimi sana yakıştıramıyordum.
Ya çok üzüldüm. Yani üzücüymüş.
Ben de üzüldüm ama endişelenme. Niyetim sönmüş bir ateşi harlamak falan değil. Sadece pişman olduğumu söylemek istedim. Tolga ile nişanlı olduğunu biliyorum. Onu sevdiğini de görüyorum. Sadece söylemek istedim. Asya, bir şeyler teklif edilecekse edilmeli. Adım atılacaksa atılmalı. Yaşanacaksa yaşanmalı. Sonuçları ne olursa olsun. Zamanı geri alamayız. Ama bundan ders çıkarıp bir sonraki adımlarımızı ona göre atabiliriz. Kim bilir? Belki de paralel bir evrende hala o şişman Selami Asya'ya çok aşıktır.
<laughs>
Onun da kendisini sevdiğini bilmesine rağmen açılamıyordur. Belki sesimi duyar ve benden daha cesur davranır. Seni tekrar görmek çok güzeldi arkadaşım.
Senin de öyle arkadaşım.
Hadi seni bırakayım, kafanı şişirdim iyice.
Semih, beni Tolga'ya götürür müsün?
Tabii ki. Yolu tarif et yeter.
Hı.